Adalet 4 geri mi dönüyor? Yeni film ne zaman çıkacak? Denzel Washington yeniden kamera karşısına geçecek mi? İşte tüm detaylar. The Equalizer serisi, Robert McCall karakterine hayat veren Denzel Washington'un karizması sayesinde aksiyon tutkunlarının gönlünde özel bir yer edindi. Üçüncü filmle hikayenin tamamlandığı düşünülse de, son açıklamalar tüm beklentileri değiştirdi. Denzel Washington, Esquire dergisine verdiği röportajda şu sözleri söyledi: "Dördüncü ve beşinci filmi yapacağız. İnsanlar bu Equalizer'ları seviyor." Bu doğrudan açıklama, hayranlar arasında heyecanı yeniden alevlendirdi. Daha önce üçüncü filmin final olabileceğini belirten yönetmen Antoine Fuqua ise artık fikrini değiştirmiş gibi görünüyor. "Denzel bir tane daha yapmak isterse, ben de oradayım," diyerek serinin devamına açık kapı bıraktı. Şimdi akıllardaki en büyük soru şu: Robert McCall'ı bir kez daha aksiyon sahnelerinde görebilecek miyiz? Her ne kadar üçüncü film duygusal bir kapanış sunsa da, bu yeni açıklamalar hikayenin hala devam edebileceğini gösteriyor. Denzel Washington'un heyecanı ve Fuqua'nın desteği, yeni bir bölümün yolunu açıyor. The Equalizer sadece gişede başarı yakalamakla kalmadı. Aynı zamanda Denzel Washington'un kariyerinde birden fazla devam filmi olan tek seri olma özelliğini taşıyor. Bu da hem oyuncu hem de izleyici açısından seriye özel bir anlam kazandırıyor. Gelen bilgilere göre, yönetmen koltuğuna tekrar Antoine Fuqua oturacak ve senaryo yine Richard Wenk tarafından yazılacak. Peki, The Equalizer 4 ne zaman vizyona girecek? Şu ana kadar ne Denzel Washington ne de Sony Pictures tarafından resmi bir tarih açıklanmış değil. Ancak sektör kaynakları, filmin 2026 yılında veya sonrasında vizyona girebileceğini öne sürüyor. The Equalizer 4 resmen duyurulduğunda, ilk öğrenenlerden biri siz olacaksınız. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.